Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Uzun bir aradan sonra artık tekrardan sizlerleyiz ve video çekimlerine devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere maalesef ki 6 ay boyunca askerdeydim ve o süreç içerisinde de sizlere herhangi bir içerik hazırlayamadım doğal olarak. Şu an tekrardan sizlerleyim ve artık son gaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizler de başlıktan gördüğünüz gibi whey protein nedir? Dostlarım, whey protein kelime anlamı olarak peynir altı suyudur. Bunun yanı sıra protein tozu genelde kas kütlesini çoğaltmak ve günlük kalori alımını arttırmak için vücut geliştirmeciler tarafından kullanılsa da hemen hemen herkesin faydalanabileceği bir besin desteğidir. Çoğu protein tozu inek sütünden elde edilen whey ve kazein protein içerir. Yani şöyle söyleyebiliriz ki bir tane sütün içerisinde ortalama %70 ile %80 arasında kazein bulunurken çok ufak bir kısmı, yani %20'lik bir kısmı whey proteindir. Peki whey proteinler nasıl üretilir ve üretim aşamaları nasıldır? Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki tüm whey ürünleri, yani whey proteinlerin tamamı, yani şöyle bir arkadaştan bahsediyorum, inek sütünden elde edilir. Bu süreç içerisinde günde 2 ile 3 kez ineklerin sütü sağılır ve toplanan sütler çiftlikten üretici firmaya gönderilir. Tabii ki de her firmadan firmaya değişiklik gösterilse de ortalama söylüyorum 100 bin litrelik süt tankerleri sadece whey üretmek için kullanılır. Tabii şimdi şöyle düşünebilirsiniz dostlarım, %70 ile %80 arasında bir kazein miktarı bir süt içerisinden çıkarılıyor ve %20'lik kısmı, çok ufak bir kısım sadece whey proteini olarak kullanılıyor. Daha sonraki aşamalarda ise üretim tesisinden gelen sütler gıda güvenliği açısından test ediliyor. Ve en önemli nokta ise şu, inek sütünün %20'si whey protein biliyorsunuz ve whey sütten peynir yapma işlemi sırasında üretiliyor. Tabii ki bu aşamaların hızlandırılması için belli enzimler süte ekleniyor ve sütün ayrışmasında destekte bulunuyor. Bu ayrışma sırasında ortaya çıkan kısımlardan biri de süt kesi, yani lordur. Lordan peynir üretilir ve geride kalan sıvı kısımda ise whey protein bulunur. Ve son aşamada ise dostlarım bu sıvı yüksek ısılarda pastörize edilip toz halinde kurutulur. İşte bu toz whey proteindir. Tabii ki bunlarla kalmıyor. Whey proteinin aralarında çeşitleri de mevcut. İlla ki siz de görmüşsünüzdür. Whey protein konsantre, whey protein isolate, whey protein hidrolize. Evet, bunlar mevcut fakat bunlar ne işe yarıyor? Peki whey protein konsantre nedir dostlarım? Kısaca WPC. Piyasadaki protein desteklerinin çoğunluğunda kullanılan protein tozudur. Ultra filtreleme tekniği ile elde edilen konsantre whey proteini 120 ile %90 arasında protein içerir. Protein içeriği genelde WPC 85 şeklinde gösterilir. Ürünün geride kalanı laktoz, mineral ve yağlardan oluşur. Kısaca WPC 85, whey protein konsantre %85 oranında diyebiliriz. Bir diğer whey protein çeşidi whey protein izole. En saf whey protein çeşidi izole whey proteindir dostlarım. Çeşitli filtreleme teknikleri ile elde edilen izole whey proteini WPI 90, yani %90 ile %95 arasında protein içerir. Ve neredeyse laktozun tamamı iyonize filtreleme işlemi sırasında Kaybolur. Bu yüzden laktoz intoleransı olanlarda rahatlıkla kullanılabilir. Yağ oranı acayip bir şekilde düşüktür. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi dostlarım, içerisinde yüksek protein ve düşük yağ içermesinden dolayı konsantre whey proteinlere göre maalesef ki daha pahalıdır. Ve son whey protein çeşitleri arasında whey protein hidrolize nedir? Şu anda elimde tuttuğumuz bu arkadaşın içerisinde whey protein hidrolize kullanılmaktadır. Hidrolize whey proteinleri dostlarım, enzimatik hidroliz tekniği ile konsantre veya izole whey proteinleri tarafından üretilir. Bu proteindeki peptit bağları ayrıştırılarak proteinin önceden sindirilmiş gibi hareket etmesini sağlayan bir işlemdir. Yani enzimatiğin ne olduğunu anladığınız zaman hidrolize whey proteinde nasıl bir işlem olduğunu anlamış olursunuz dostlarım. Böylece hidrolize whey proteini ve içerisindeki amino asitler vücut tarafından daha çok hızlı emilir dostlarım. Ve laktoz toleransı olan insanlar için içerisinde laktoz içermediği için alerjik reaksiyonlara neden olmaz. Kullanıldığı alanlara bakıldığında ise hidrolize whey proteinleri daha çok bebek mamalarında ve özel medikal gıdalarda kullanılabiliyor. Genel olarak toparlayacaksak dostlarım, whey protein denildiği zaman aslında bir sütün içerisinde çok küçük bir miktarda var olan whey protein, yani %20'lik bir whey proteini çok uzun bir serüvenden geçip ta ki şöyle elimize gelene kadar hazırlanma sürecini sizlere anlatmaya çalıştım. Elbette ki şunu da düşünebilirsiniz dostlarım. Bu süre zarfında, yani bu yapım aşamalarından bahsediyorum. Ürün üretilirken, yani whey protein üretilirken insan sağlığını kötü etkileyebilecek bir durum var mı? Dostlarım, whey proteinin insan sağlığına yan etkisi yapabilecek tek bir durum var ise o da içerisinde bulunan tatlandırıcıdır. Evet biliyorum, tatlandırıcılar yapay bir maddedir. Fakat bu yapay madde içerisinde bulunmasa bu ürünü tüketmeniz gerçekten çok zor olacak. Takdir edersiniz ki artık şu anda markete gittiğinizde hangi ürün içerisinde tatlandırıcı veyahut da daha fazla kötü kimyasal içermeyen bir ürün var? Bunu da kendinize sorarsanız eğer şu arkadaşın ne kadar masum olduğunu bilebilirsiniz. Eğer ailenizde veyahut da çevrenizde whey proteinin ne olduğunu bilmeyen bir insan varsa lütfen bu videoyu ona göndererek bilgilenmesinde destekte bulunabilirsiniz. Ha dersen ki ben sana faydalı bulunmak istiyorum, bana abone olarak da hem beni motive edebilir hem de diğer videolarımı hazırlarken bana destekte bulunabilirsin. Dostlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir sonraki eğitici videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Whey protein, whey protein, whey protein, whey protein.